Çok keyif aldım ya şu son.
Evet, şu an...
Şu O'yu biraz düzeltsek mi ya?
İyi.
Ha?
Sol altını. Şu O'nun sol altını biraz düzeltelim ya.
Arkadaşlar şurayı bak, siyah şöyle O'yu yuvarlatın altından, burayı da karman çorman renklerle boyayın. Şöyle don't yuvarlak olsun.
Evet, bir tık düzeltelim ya.
Tuğkan.
Efendim.
Kameraya bakıp bir sigara yaksana.
Dur dur, erken sevinmek olmaz o. Dur yaparız. Anladım ben seni. <laughs> Güzel.
Bu arada şöyle bir şey yazayım o zaman Bırt abi.
Dur, ben de yazıyorum.
Tamam, şurayı da karman çorman renge bo- boyayın. Şimdi arkadaşlar buraya ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne yapıyoruz?
Gösteriyorum chat'e.
<laughs>
Şu dont'un altına troll face yapıyoruz. Şuraya.
<laughs>
Bakın şöyle. Şurayı siyah boyayın. Bak şurada duracak. Şunu nasıl küçülsem?
O biraz zor olacak yalnız.
Yok yok, yapırlar yaparlar.
Olmaz olmaz. Şurası. Dont'un altına bizim chat her şeyi yapar lan. Şuraya.
Sinirim bozuldu.
Önce şöyle biraz siyahlayın. Siz var ya çok güzelsiniz. Harbi diyorum. <laughs>
<laughs>
Ya çok iyi ya.
Abi sen korktun gibi biraz. <chuckles>
Şey gördüm ben. Elraenn R yaptı.
Aynen aynen. Gayet güzel. Her şey çok güzel. Hiç
Müthiş.
Son on dakika var ya, bu içimin yağları eridi abi.
ya bizde şey bile var oğlum. Hani Bir kadına güzel davranmayı bile R ya da özür dilemeyi bile R sananlar var. Onlar o erdemliğe bir on beş sene sonra falan erişirler inşallah. Şimdi şuraya şöyle güzel bir surat. Aynen. Düzeleceğiz, düzeleceğiz.
Bu da çok güzel oldu ya.
Düz gülen yüz olsa da olurmuş ha.
Chat'in bu sanatı ne olacak böyle ya?
Chat, chat manyak ya.
Baya baya izliyorlar.
Şimdi şuraya arkadaşlar hassas beyaz e, don't. Bakın şuraya beyazla be toxic yazar mısınız? Be toxic. Hadi bakayım. Küçük ama. B toxic.
Sarıyla mı?
Ha, beyazla beyazla.
Beyaz.
Onu sığdıramayabiliriz ama hadi bakalım.
Ya abi sığdırırız.
Sıkıntı yok.
Şuraya B, buraya da T, O, X, I, C, I. Alta T ile arkadaş o kadar büyük değil bak. T şurada. Toxic şurada yazacak. B burada yazacak. Aynen öyle.
Tamam oturdu oturdu.
T, O, X, I, C. Karınca işte video ne zaman reis? Oğlum şu üç gündür hiçbir şeye bakamadık ki. Arkadaşlar şurayı karman çorman yapın. B zaten oldu. O, X, I, C. Toksiği birleştirmeyin. Şurayı bozun. Bak gösteriyorum tekrar. X çok güzel.
O bayağı oluyor şu an.
I.
Oturdu şu an.
Şuraya da C.
Çok güzel.
Toxic alert. Güzel. Şimdi şarjörlerinizi bir yenileyin. Bir beş dakika yenilensin.
I yapın, iyi değil.
I, I, I. Ya küçük harfle de yazabilir. Ya küçükmüş gibi de algılanabilir de.
O noktayı temizlerler şimdi.
Evet. Nok- noktayı temizleyin abi.
Namluya bir üflesinler abi ya.
Üfleyin bir namluyu. Aa. Tamam. Şimdi. Nice. Güzel. <laughs> Tabii tabii. Okey.
<chuckles>
Şimdi bakalım burada kurtarılacak, temizlenecek, destek atabileceğimiz bir yer var mı? Hollandalılar var ya ne mutludur biliyor musun? Ulan iyi ki adamlarla müttefik olmuşuz diyorlardı.
Ama Hollandalılar çok güzel iş çıkardılar ya.
Evet güzel iş çıkardılar, yalan yok.
Yok mu bir Amsterdam'ımız?
<laughs> Red light.
<laughs>
Of, Klingoff'un attığı ne güzelmiş.
Ne o?
Abi senin kontrol edişin var orada, istiyorsan direkt aç. Harika.
<laughs> Ey Allah'ım ya. <laughs> Diye böyle. <laughs> Balsınız bal. Çok iyi. Tamam, Among Us'lar düzeldi.
Aa, dur.
Şimdi burada destek atabileceğimiz bakayım böyle somut bir şey var mı? <clears throat> Yok galiba. Onlar kendileri fixleyecekler yapanlar. Arkadaşlar bayağı baiter'ımız oldu. <laughs> Ama onların da oldu.
Cooldown'larınızı tutun agalar.
<chuckles>